Illuminati, tarihsel olarak birçok komplo teorisi ve spekülasyonla çevrili gizli bir örgüt olarak anılan bir terimdir. Bu yazıda, Illuminati hakkında bilinen gerçekleri ve popüler yanlış anlamaları ele alacağım. Illuminati nedir? Illuminati, 18. yüzyılda Bavyera'da kurulan bir örgüttür. Illuminati terimi, Latince aydınlanmışlar anlamına gelir. Örgütün resmi adı Bavyera Aydınlanmışlar Tarikatı veya Perfectibilists'iydi. Örgüt, entelektüel gelişim, aydınlanma idealleri ve siyasi etkileşim üzerinde odaklanmıştı. Illuminati'nin kurucusu Adam'dır. Örgüt, despotik yönetimlere ve dini dogmalara karşı çıkarak bilim, özgürlük, insan hakları ve aydınlanma değerlerini teşvik etmeyi amaçlamıştır. Adam örgütün üyelerine entelektüel ve ahlaki gelişim için çeşitli eğitimler ve etkinlikler sunmayı planlamıştı. Illuminati, kısa bir süre etkin oldu ve üye sayısı birkaç yüzü geçti. Ancak 1785 yılında Bavyera hükümeti tarafından örgütün faaliyetleri durduruldu ve yasa dışı ilan edildi. Bu olayın ardından Illuminati'nin etkinliği azaldı ve resmi olarak dağıldığı kabul edildi. Illuminati, tarihsel bağlamından koparılarak modern komplo teorilerinin merkezinde yer aldı. Birçok komplo teorisyeni, Illuminati'nin varlığını ve hala gizli bir şekilde dünya olaylarını yönlendirdiğini iddia eder. Ancak bu iddialar, bilimsel veya tarihi kanıtlarla desteklenmemektedir ve genellikle spekülasyondan ibarettir. Illuminati, popüler kültürde sık sık yer almıştır. Romanlar, filmler ve video oyunları gibi birçok medya eseri, örgütle ilişkilendirilen konuları ve sembolleri kullanır. Bununla birlikte, bu göndermeler genellikle kurgusal ve eğlence amaçlıdır. Sonuç olarak, Illuminati tarihsel olarak gerçek bir örgüt olup, aydınlanma ideallerini ve siyasi etkileşimi teşvik bir tarikattı. Ancak günümüzdeki komplo teorileri ve spekülasyonlar, gerçeklerden uzaklaşarak tamamen kurgusal ve bilimsel dayanaktan yoksun iddialardır.